bir Ocak neden Hristiyanlar hakkında önemli? bir Ocak bayramını Romalılardan almışlardır. Putları Janus'un en kudretli olduğu gündür. bir Ocak. Neden İngilizce'de ocağın birine January denir? January, Janus'tan gelir. Hristiyanlar Roma'da geliştiği için Roma Hristiyanlık inancını kabul etti. Kabul ederken ne yaptı? Bizim de bazı inançlarımız var. Nedir o? Onları da bunların içine katarsanız, dininizin içine katarsanız biz de Hristiyan oluruz. Neydi o? Çam ağacı. Janus. Tamam, sizin için yirmi beşi önemli olabilir. Ama bizim için de ocağın biri önemlidir. Putumuzun en kudretli olduğu gündür. Her sene o gün bizim ilahımız en kudretlidir. İki yüzlü Janus, Tanrımız. Dediler, bunu da aldılar, ocağın biri yaptılar. Şimdi her sene neyi kutluyorlar bunlar? Efendim biz, biz yılın dönümünü kutluyoruz. Bizim onlarla işimiz yok. Kafirler bunu kutluyorsa ve bunu adam kendi dini ritüelleri için aldıysa artık bu bir şirk haline dönmüş demektir. Bu bir şirk günüdür. Sen bunu kutladığın zaman ne olur? Kafirlere azıcık meyletmeyin, size ateş dokunur. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Men teşebbehe bi kavmin. Her kim bir kavimle benzeşmeye çalışırsa fehuve minhum. O da onlardandır.